Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün 29 Ekim Cumartesi günü Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Evet, ECMF sabah güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Bu inşallah gelen sistemin ayrıntılarına bakalım. Evet, ayın 5'inden sonra arkadaşlar gelen sistem yine bir değişikliğe uğradı. Şu anda söyleyeyim. Şu an arkadaşlar değişmeye devam ediyor. Tabii sürekli değişir. Bu GPS de zaten değiştirmeye devam ediyordu. Ama şu anda arkadaşlar çok yoğun bir kar yağışı Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu için acayip yoğun bir kar yağışı gösteriyor. Evet, bir de GFS'ye bakalım arkadaşlar. Tahminler sürekli değişmekte. Çünkü kuzeyden soğuk, güneyden ılık hava geliyor arkadaşlar. Evvelallah bu da sistemin bayağı bir değişmesi için değişmesine neden oluyor. Evet, çok yoğun bir kar yağışı görünüyor arkadaşlar. İnşallah da bakacağız. Evet, sıcak soğuk farkı olduğu için arkadaşlar, tabi kuzeyimizde soğuk, güneyde sıcak olduğu için bu sistemler değişken devam ediyor arkadaşlar. Bu yüzden sistemler değişken olmaya devam ediyor. Evet, gerçekten çok ciddi bir soğuk arkadaşlar. Şu anda ayın 7-8'i 10'u gibi ülkemiz genelinde ciddi bir soğuk hava bekleniyor. Bakalım ECMF ne gösteriyor arkadaşlar? ECMF de bu soğuk havayı gösteriyor mu? Evet, ECMF de biraz doğulu göstermiş arkadaşlar bu soğuk havayı. Yani durgun bir soğuk hava. Bayağı bir durgun ve yüksek basınçlı bir soğuk hava. Yani bize şu an arkadaşlar bu soğuk havanın tabii bize doğru ilerleme ihtimali pek fazla yok ama yani sakin bir hava olduğu için bu yerinde duracak gibi görünüyor arkadaşlar. Yani yalnızca bir sarkması tabiri caizse Doğu Anadolu'yu etkileyecek gibi kar olarak görünüyor arkadaşlar. Evet, oldukça değişken arkadaşlar. Bayağı bir takip etmemiz lazım bu sistemi. Bir batıdan geliyor gösteriyor, bir kuzeyden geliyor gösteriyor bu sistemi. Evet, GFS'de arkadaşlar sabah güncellemesinde bu soğuk havanın tam manasıyla bize doğru geleceğini gösteriyor. Evet, şöyle yağış durumuna bakalım arkadaşlar. Kar durumu bakalım ne alemde. Beklenen kar yağışı.
Evet, ayın 5-6'sını sonrası bekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bayağı bir değişken. Şu an net değil hala. Yani ECMF bile bu kadar değişik bir tahmin yaptığına göre arkadaşlar sistem bayağı bir değişken. Evet, takip edeceğiz inşallah arkadaşlar. Dün akşam biliyorsunuz bu güncellemede bu sistemi böyle gösteriyordu. Bayağı bir değişti arkadaşlar. İnşallah bu sistem geri gelebilir arkadaşlar. Şu gördüğünüz sistem geri tahminlerde geri gelebilir. Ben öyle tahmin ediyorum inşallah arkadaşlar bu sistem geri gelecek gibi görünüyor. Evet, oldukça değişken arkadaşlar. İnşallah takip etmeyi unutmayın videolarımızı. Özellikle arkadaşlar akşam güncellemesinde inşallah daha bir net olacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, hepinize iyi pazarlar arkadaşlar. Pardon, iyi cumartesileri, bayram 29 Eylül bu Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Hepinize arkadaşlar hoşça kalın, güle güle.